Herkese merhaba, ben Isabel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber en sevdiğimiz videolardan birisi olan başarılı ve başarısız saç kesim, boyama, değiştirme videolarını izleyeceğiz. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi arkadaşlar, videolarımı izleyen siz değerli ve sevgili izleyicilerimden sadece ve sadece yaklaşık olarak yüzde otuz yüzde otuz beşi benim kanalıma abonesiniz. Henüz kanalıma abone olmamış olan arkadaşlar, eğer kanalıma abone olup bu videoya bir beğeni koyarlarsa beni gerçekten de çok ama çok mutlu ederler. Aynı zamanda arkadaşlar şurada ya da şurada olan Instagram hesabımdan da lütfen ve lütfen beni takip edin. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan hemen bu şahane saç değişim videolarına geçelim. Saçlar, pembe saç, bayağı pembe saç, okey. Oo. Oo. Bence yapma. Bence yapma. <laughs> Gerçekten de benzemiş ama yani. Hani sana yapma diyoruz bak buradan. <laughs> Bilgisayarın karşısında senin videonu izleyerek diyoruz sana yapma. <laughs> Bir de upuzun saçlar ya. Baya böyle kalçasına falan geliyordur o saçlar yani. Sen ne yapacaksın? Diplerini açtı. Boyadı ama hangi renk olduğunu bilmiyorum. Maviye boyadı arkalarını. Önlerini mora boyadı. Oh my, ne kadar... Aa! <laughs> Ben böyle konuşuyorum, anlatmaya çalıştım. Orayı mavi yaptı, burayı mor yaptı falan, böyle şahane ya. Gerçekten de yani renk uyumu aşırı güzel. Wow.
Really crying <laughs> over my nails right now because they're so <laughs> ugly. Oh my god, okay. This is what I wanted, okay?
Böyle yaptırmak istemiş, <laughs> böyle gelmiş.
This is the pastels, and this is what I got.
Berber bana George Wash Wash <laughs> O ne ya? <laughs> Evet, kendi saçını kendisi boyan, boyayan <laughs> cesur bir insan. Kendisi boyamıyor, başkası boyuyor. Ne boyadı ki ben anlamadım. Koyu renge boyadı galiba.
Değişik bir şeyler yapacak şimdi oraları da. Ay kesiyor. Kesiyor. Neyi kes kesiyorsun ki? Ha, şöylemesine <laughs> şöylemesine yapacak. <laughs> Güzel oldu. Yani sen saçını her istediğin renge boya gene güzel duracak yani. O gözler, o makyaj, o kaşlar vesaire. O baby face. Dur bakalım ne olacak. Mor. Onu yaptı, onu yaptı. Aa! <laughs> Çok iyi ya gerçekten de. Ya ama bir şey soracağım. Bu insanlar korkmuyorlar mı ya? Yani böyle saçlarına işte bu açıcılar, maçıcılar bilmem ne falan. Yani bir beynin yanacak. Böyle beyninden içine <laughs> geçecek, beynine girecek. <laughs>
Okay, but like, can people just dye their hair and like not make a video about it or not post a picture about it?
Okey. Bu da köpek. <laughs> Köpeğinin saçını boyuyor.
Like, can you just dye your hair and like not talk about it for one second?
Şurasını bırakmış.
We get it. Okay, it's not like some big life-changing thing that you need to constantly talk about. We get it. You have your company now.
Bence bu videoların içindeki en başarılısı bu. Çok beğendim, çok sevdim yani. İşte köpek olunca böyle oluyor. Kedi olsa olmaz ki. O boya hop her yere bulaştı gitti yani. Ama köpek olunca öyle <laughs> olmuyor tabii. Gerçekten de şahane olmuş. Bu da mahvetti tabii saçını değil mi? Yes. Aldı makası, soktu, kesti. Hmm. Güzel olmuş. Önünü. <laughs> Wow, ne kadar değişikti yalnız. Önü böyle bayağı beyaz gibi, kahküllü. Arkası full siyah. Bayağı da güzel yakışmış ama ha.
Hoje foi meu dia de ter meu surto Britney e já fazia tempo que eu queria raspar o cabelo, então decidi raspar logo porque a gente só se vive uma vez, né?
Ay kesiyor patır kütür saçları.
A sensação de passar a máquina é muito maravilhosa e dá uma sensação de liberdade imensa que eu não tinha faz tempo, porque eu era muito complexada com o cabelo.
Kazıdı. Nece konuştuğunu anlamıyorum. İspanyolca konuşuyor herhalde. Ama kazıyordu saçını.
Sempre fui, desde criança, porém agora eu não quero mais ele. Tchau, cabelo! E esse é o resultado. Eu ainda tô me sentindo estranha, porém é muito gostoso passar a mão, é isso.
Çok güzel oldu ama ya.
Tchau!
Hmm. Wow.
So I saw this girl on TikTok dye the front of her hair blue, and since TikTok has never failed me before, I decided to try it. I mixed up the bleach and started applying it. Everything seemed okay at first until the top of my head changed color and the rest didn't. For some reason, I thought that bleaching it once would do the trick, but I lost count after five attempts, and before I knew it, my hair was orange. At this point, it was two A M and time to go to bed. I woke up the next morning shocked that it didn't fix itself overnight. I got back to school later that day and thought I should bleach it some more. Eventually, I gave up and accepted the orange, thinking that applying the blue would somehow fix the situation. As I looked at myself in the mirror, the only thing that looked back was fear, regret, and embarrassment. I lived like this for two full days until I went to the hair salon. What hurts the most is the two hundred dollars I had to spend.
Ee, en sonunda güzel olmuş yani. iki yüz dolar harcamış ama TikTok'ta öğrendiği gibi yapmaya çalışmış. İşte buralarına bleach sürmüş, mavi yapmak istemiş, bleach tutmamış, turuncuya dönmüş saçı falan filan, her neyse. İki gün boyunca öyle garip garip bir şekilde yaşadıktan sonra kuaföre gidip iki yüz dolar verip saçlarını sonunda yaptırmış. Anlayacağınız bu çok hızlı bir şekilde konuştu. O yüzden çeviremedim böyle birebir. O kadar da değiliz ya. <laughs> Bu da kesiyor. Nope. Don't do it. Don't do it. Don't do it. She's doing it. Bir de böyle <laughs> kırmızı saplı makasla falan kesiyorlar ya. Çok merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak. Bence çok kötü bir şey çıkacak. Ama bazen böyle çok kötü çıkacak dediğin şeyler gerçekten inanılmaz derecede güzel olabiliyor. O yüzden şu anda pür dikkat izliyorum. Worked mı?
Oh my god.
<laughs> Okay. <laughs> Ne dedim ben? <laughs> Ne? Beyaz yaptı saçını. Sonra üstüne bir tarafında pembe, bir tarafında mor sürdü. Çok güzel oldu. Ya nasıl bu kadar güzel yapıyorlar? Ben anlamıyorum gerçekten de. Ay bu da tutu kesti. Neyse en azından az kesiyor. O kirpikler ne ya? <laughs> Ay.
Okay. Turuncu oldu. Fena değil. Yani ama işte hani sanki böyle şey gibi, yani nasıl diyeyim, tam böyle parmağımı da koyamıyorum da sanki böyle işte böyle evde yapıyormuş gibi yapıyorlar. Hop böyle tamamen böyle gitmiş sanki dışarıda profesyonel birine yaptırmış gibi hop mükemmel bir şekilde, mükemmel bir saç kesimi, mükemmel bir şekilde boyanmış saçlarla falan geri geliyor. Yani <laughs> gerçekten de bazı videolarda kafamda soru işaretleri oluyor ama neyse. Saç nedir ya? <laughs> Şey gibi, bulut gibi. <laughs> Bir şey sürdü, boyadı, yaptı. Boyadı mı? Boyamadı galiba. Boyadı. Ha, o geçici boyalardan yaptı. Ay çok güzel gözüküyor. Aa! <laughs>
Do you see my fucking head? I literally dyed the fucking Walmart logo on my fucking head.
Bir dakika, gülme krizi. Saçını boyamış. Saçını boyayanlar, evde boyayanlar falan ya da saç boyamayı bilenler bilir. Saçını boyadıktan sonra böyle bir genelde böyle stretch film tarzı şeye sarıyorlar. Ama çok insan da kafasına poşet <laughs> giyiyor. Bu kız da kafasına Walmart poşeti takmış. Ondan sonra poşetteki desen kafasına geçmiş. Evet arkadaşlar, en sondaki video gerçekten de efsaneydi yani. Hani şanssızlığın bu kadarı. Kesinlikle ve kesinlikle bu kadarı diyorum. Her neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Her zamanki hatırlatmamı da yapayım. Artık videoların hem başında hem sonunda yapıyorum. Ve eğer siz abone olmamaya devam ederseniz videoların ortasında da yapacağım. Öyleyse klasik hatırlatma gelsin. Kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.